Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bottle Flip Challenge yapıyoruz. Yani şişeyi düz durdurma. Atacağız, böyle duracak. Eğer böyle durduğu zaman kazanıyoruz. Yani şu eriklerden yeme şansı kazanıyoruz. Ama eğer erikler bittiğinde öbürü durduramazsa
Bu acı sosun bu kaşıkla birlikte yiyor.
Yani Tüm hepsini.
Ama bir kaşık yiyor.
Yani arkadaşlar Egemen işte bir kaşığın tüm hepsini.
Hayır, bir kaşık. Evet.
Arkadaşlar şimdi atıyorum mesela bu böyle attım, durdu.
Bir tane erik yiyoruz.
En sonki eriği. Evet, bir tane erik yiyoruz. Ama şimdi en sonda Egemen attı böyle. Burada durdu ve son bir erik kalmış. Son eriği de Egemen yedi. Artık benim düz durdurmanın bir faydası yok. Bu yüzden de
Bu acı sosu bu kaşıkla tamamen yiyecek.
yiyecek. Evet arkadaşlar, o zaman ödüllerimizi ve şeylerimizi buraya koyuyoruz.
Hadi başlayalım. İlk ben. İlk ben başlayayım.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Değiştirdi arkadaşlar.
Tamam.
Böyle böyle yaptı, gördüm. Hop başladı.
Hoppa.
O sende.
Hop arkadaşlar.
Durdu arkadaşlar, erik yiyeceğim.
Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar durdu.
Bırakıyorum arkadaşlar şimdi. Erikler soğuk arkadaşlar. Dişlerimiz şey oluyor. Arkadaşlar durmuyor. Ha? Arkadaşlar bu duracak. Durdu.
Arkadaşlar hayır. Arkadaşlar durdu.
Üçüncüsünde duracak arkadaşlar. Bu üçüncü. Durdu.
Arkadaşlar o zaman birincisinde duracak.
Yemedim. Üçte gene duruyor. O durmuş sayılmaz. Aa, duruyor. 4. Hatta 6 da duracak. Yani bunda. 8. Egemen git kapat.
Durun arkadaşlar.
7. 8 tamam. Egemen sen git kapıyı kapat.
Hayır. Yani dur.
Tamam yemiyorum. Arkadaşlar geliyor Egemen. Ha? Geldi.
Hop. Aa,
Aa, düştü arkadaşlar. Hemen ikinci elime başlıyorum.
Ah. Buz gibi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen üçüncüde dursun ya. Like atın. Hoppa bitti.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bu arada abone olmayı ve like atmayı bir de yorum atmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar.
Hangi meyvesi?
Arkadaşlar durdu.
Hangi sebzesini istersiniz? Ya da meyvesini.
Evet. Arkadaşlar. Şöyle koyuyorum. 3'te duruyor. Bu üçüncü. 5. Durdu.
Öyle yok, öyle yok, öyle yok abi.
Var var var. Ağlıyor. Hop dursun. Hop gözüm kapalı. Arkadaşlar atmam gerekiyor çünkü o acı sosu yemeyeceğim. Çık.
Mega.
Arkadaşlar. Ya. Durun arkadaşlar, şu kamerayı şöyle ayarlayayım. Durdu.
Durdu.
Ay. Arkadaşlar son iki erik kaldı. Ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Lan. Ah parmağım. Durdu. Evet.
Ah karnım ağrıyor. Dur karnım ağrıyor dur.
Arkadaş. İstiyorsan yeme onu.
Sen kazanmıyorsun ama karnım ağrımaya başladı oğlum.
Son bir tane erik kaldı arkadaşlar. Siz bakın.
Ama arkadaşlar bir yandan da midem bulanıyor. Daha çok yiyince kusacak gibi oluyor.
Yani istiyorsa yemesin.
Ama acı sos da yemem.
Eğer ben bunu atarsam arkadaşlara söz verdik Egemen.
Ama midem bulanıyor diyorum.
Belki atamayacağım.
Böyle şey var. Mesela ben bunu attım ya. Bunu yemeye başladım. Ama o sırada sen de atıyorsun. Ben yerken sen alıp bunu yiyebiliyorsun.
Oğlum ben senin ağzındakini niye yiyeyim?
Acı sosu yememek için.
Ya ağzındakini neden yiyeyim abi?
İşte acı sosu mu yiyeceksin? Benim ağzımdaki eriği ısırdım.
Oğlum, yani bu da sayılmaz ki öyle bir şey.
Sayılır arkadaşlar. Yapacak bir şey yok Egemen, ağlamak.
Öyle yapmayalım bence. 5 atış hakkımız olsun. Daha çok durduran kazansın. Daha çok durduramayan acı sosu yesin.
Tamam arkadaşlar.
İlk ben başlayayım.
5 atış... Hayır, bendeydi sıra.
Tamam.
5 atış hakkımız var. Koydum acı sosu. Burada.
Megafon, telefon.
Birincisi gitti.
İkincisi gitti. Üçüncüsü gitti.
Hatta ilk sen başla.
Hayır oğlum. Ben bir tane kazanırsam, atarsam kazanıyorum.
Atamadı, atamadı. Hayır.
Megafon.
Hayır, hayır atamadı. İki de hala üç şey var.
Megafon.
Yes, hadi.
Telefon.
Son bir atamayacak, atamayacak.
Megafon, telefon, ceneci buffon, megafon, telefon, ceneci buffon. Döner kebap nacho, Alejandro Garnacho. Döner kebap nacho, Alejandro Garnacho. Megafon, telefon, Garnacho.
Ya Egemen yeter, tamam kazandım.
Megafon, telefon, enerji buffon.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar yiyor. Yiyor.
Görüyorsunuz.
Arkadaşlar, cancım. Megafon, telefon.
Kim?
Ben Ay çok güzel kokuyor.
Arkadaşlar acı so gidin alın deneyin.
Acı sonu.
Acı so El Clasico.
Yeah baby. Kaşığın hepsini doldur.
Ama sos boşa gider.
Ama abi kaşığın hepsini dolduracaksın, öyle anlaştık.
Egemen bu sos burada yok. <laughs> Boşuna gidip.
Abi hayır, öyle konuşmayacaktık o zaman.
Tamam tamam.
Megafon, telefon.
Al sen doldur oğlum. Ama bak sos bitmesin, ben söyleyeyim yani.
Sos biterse yine sipariş veririz Türkiye'den.
Benim elimde duruyor.
Şu tabağı getir, ben sakar olabilirim. Niye
Arkadaşlar doluyor.
Megafon, telefon.
Egemen kaşık dışında her şeyi şey yap. Yeter yeter.
Hayır abi, tamam dedim.
Başka yerlere şey oluyor Egemen, yeter.
Hadi.
Bırak yeter.
Biraz Sağ yap, sağ yap. Yani sol sol.
Bırak dur. Hop kaşığını atarım.
Sol yap. Şuraya da yap, bittik. Ha, tamam bitti.
Arkadaşlar gördüğünüz dur.
Oh my god. Göster arkadaşlarımıza. Arkadaşlar bakın, yemin ederim bundan döktük.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
<laughs> Yenmeseydim.
Bir de arkadaşlar ben geçen gün pizza yerken çok sıcak olduğu için üst damağımdaki kabuk soyuldu. Şimdi bu oradaki acıya gidecek.
Aga be. Ama acı iyi gelir. Arkadaşlar. <laughs> Ama hadi ye abi ya.
<sighs> Gaza geliyorum. Nobody believes.
Dökmeye çalışma. Arkadaşlar yedi. Arkadaşlar.
Ah! Ah! Acıdan eser kalmadı.
Yani burada daha 1 kilo var.
Yedim. Tekledim arkadaşlar. Arkadaşlar bunun üzerine Egemen de yer mi? Egemen deli kardeşleri seviyorsa gidip aynı kaşıktan al.
Yemem. Yemem, hayır. Arkadaşlar bak iddiayı gördünüz. Eğer başka bir meyvede ya da sebzede yapmamızı istiyorsanız hemen kanala abone olun. Yorumlara yazın. Bir de bildirimleri açın. Her an yeni video gelebilir.
Evet arkadaşlar.
Like atmayı da unutmayın sakın.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Hangi meyve istiyorsanız yorumlara yazın.
Yorumlara yazın ve abone olun.
Salata mı, domates mi?
Ve de beğenin arkadaşlar. Hadi bay bay.
Bay bay.